Evet. Kamp yerimiz bu arkadaşlar. Haydi bir bismillah. Hava iyi. Ay ışığı da var. Balıklar oynuyor. Efendim, bizi de uyku tutmadı. Biz de açık yapalım dedik. Böyle bir şeye başvurduk bakalım. Efendim. Akü biterse bir daha yaparız. Heh. Kapat kapat. Direksiyonun altında düğmeler var. Onları kapat. Evet arkadaşlar. Bu gece buradayız, Çamlıdere'deyiz. Evet, yine boş geliyoruz. Rüzgar yön değiştirdi. Takılma. Evet. Makinemiz bu. Evet, saygılar sunarım.